Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhabbet kuşlarımızı kendimize alıştırmak için birçok metot var. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşalım ki sizler de muhabbet kuşlarınızı zamanı geldiğinde nasıl kendinize alıştıracaksınız onlarla alakalı küçük bilgiler verelim. Arkadaşlar, muhabbet kuşumuzu kendimize alıştırmak için mutlaka ve mutlaka yirmi altı ile otuz günlük bir muhabbet kuşu almamız gerekiyor. Bunun sebebi muhabbet kuşumuzun hem genç olması hem, hem de yeni yeme düşmüş olması, aynı zamanda da yeme ihtiyacı olduğundan dolayı kendimiz bunu elimizle, e, daldarıyla, e, kraker yardımıyla besleyeceğimizden dolayı muhabbet kuşumuzun kendimize alışması daha kolay olacaktır. Yani birçok süreç var. Bazı süreçler zorlu süreçler olduğu için basit süreçleri sizlerle derleyip aynı zamanda videolu bir şekilde anlatacağız. Muhabbet kuşumuzu gittik pet shopçudan aldık. Ee, uygun bir kafes seçerek uygun büyüklükte uygun yaşayabileceği bir kafes seçip aynı zamanda içinin aksesuarlarını da aldığımız zaman e, muhabbet kuşumuzu gelip evimizde artık bakacağız. E, bundan kastımız nedir? Muhabbet kuşumuzun e, uygun aksesuarları, eğer bir veya iki tane muhabbet kuşu alacaksanız, e, şöyle söyleyelim. Bir muhabbet kuşu alacaksanız mutlaka ve mutlaka bunu erkek almalısınız. Aynı zamanda muhabbet kuşumuza erkek bir muhabbet kuşu aldığımız zaman ilk etapta aynayı kesinlikle almıyoruz. Salıngaç olabilir, e, tırmanma topları olabilir, e, gaga taşı, kalamar kemiği, gagalık, gaga suluk, uğ suluk, akıllı yemlik veya diğer yemlikten olabilir. Mutlaka ve mutlaka tahta tüneklik alacağız. Asla ve asla plastik tüneklik almayacağız. Bunları aldığımızda muhabbet kuşumuzu aldık, evimize geldik. Bu esnada bitiyor mu? Bitmiyor. Yememizi mutlaka ve mutlaka kaliteli yem almamız gerekiyor. Bundan sonraki süreçlerimiz şu şekilde. Muhabbet kuşumuzu aldık. Hangi ortamda tutacaksak o ortamda artık oynatmayacağız. Muhabbet kuşumuzun konuşmasını istiyorsak eğer, e, sesli bir ortamda, televizyonun olduğu bir ortamda, insanların çok gelip geçtiği ortamda durabilir.
İkincisi, muhabbet kuşumuzu kendimize alıp, yani elimizle alıp günlük olarak dört sefer, beş sefer, yarım saat aralıklarla elimizde seveceğiz. Evet, arkadaşlarımız diyor ki ben elime aldığımda muhabbet kuşu benim elimi ısırıyor. Arkadaşlar, bu ısırmalar olacaktır. Bu ısırmaların önüne geçmemiz için kafa kısmını seveceğiz. Gagasına vuracağız. Yani vuracağız derken öyle hızlı vurma değil, parmağımızın ucuyla vuracağız. Ee, gaga kısmına üfleyeceğiz. Bu hareketlerle muhabbet kuşu ısırmama hareketini algılayıp, yani anlayarak artık muhabbet kuşu elimizi, parmağımızı ısırmayacaktır. Muhabbet kuşlarının sevdiği iki tane faktör vardır. Bir tanesi daldarı, diğeri de ballı krekerdir. Ballı kreker ve daldarıyı ödül olarak vereceğiz. Yani ödülden kastımız nedir arkadaşlar? Yani e, elimize aldığımızda sevme esnasında daldarıyı gagasını uzatarak onu yemesini sağlayacağız. Ballı daldarıyı, ballı krekeri bu şekilde verip, yani muhabbet kuşu evet sahibim beni seviyor, ödül olarak bana ballı kraker ve daldarı verdiğini hissedecek. Bu esnada muhabbet kuşumuzla yarım saat ilgileneceğiz. Her gün beş sefer olmak şartıyla minimum yarım saat ilgileneceğiz. Elimizde duracak, omuzumuzda duracak, avucumuzda duracak. Bu esnada ballı kraker, daldarı avucumuzun içinde yem olup bunu vereceğiz. Ve muhabbet kuşunun basit öğrenebileceği kelimeleri öğreteceğiz. Nedir bunlar? Aşkım, cici kuş, çapkın, naber, nasılsın? Nasılsın biraz zor ama bunu öğreniyor. Ee, bunun akabinde e, basit kelimeler mutlaka vardır. Sizler de türetebilirsiniz. Biricik, cici kuş, aşkım, cici, cici kuş, ee, merhaba, günaydın. Bu kelimeler kuşlar için basit kelimeler olduğu için bunları çok çabuk algılayıp öğrenebiliyorlar. Ama dediğim gibi bu şekilde çok renkli, yeşil olabilir, mavi olabilir. Yani e, tek renkler de konuşabiliyor ama karmaşık renkli olan erkek muhabbet kuşları daha çabuk konuşabiliyor. Bendeki dişi arkadaşlar ama her seferinde ben erkek kuş tavsiye ediyorum. Mesela bu dişi kuşum çok ilgilenmeme rağmen pek fazla konuşmuyor. Sadece e, algıladığı bazı kelimeler var. Onları söylüyor. E, o da çok ben üstüne düşersem konuşuyor. Üstüne düşmezsem konuşmuyor. Yani İlgiyi azaltırsanız muhabbet kuşu konuşmaz. Bunu bilin arkadaşlar. Ben mesela kuşumda ilgiyi biraz azalttım. Konuşmuyor artık. Bulunduğu ortam dediğimiz gibi gürültülü ve yani gürültülü dediğim sesli, insanların gelip geçeceği ve herkesin ilgilenebileceği bir ortam olursa muhabbet kuşlarınız konuşur. Diyelim ki eş muhabbet kuşu aldık. Eş muhabbet kuşu aldığınızda eş muhabbet kuşları konuşması çok çok zordur. Konuşmaz demiyoruz. Konuşması çok çok zordur. Konuşturabilirsiniz ama her zaman için tek muhabbet kuşunu daha kolay konuşturabilirsiniz. Muhabbet kuşunu size daha yakın hissettiğinizi öğrenmesi için mutlaka ve mutlaka elinize almanız gerekiyor. Parmağınızda tutmanız gerekiyor. Evet, ısırmalar olacak. Başka türlü muhabbet kuşları alışmıyor. Ee, dış ortamda yani odanın içerisinde serbest gezinim olacak. Belirli yerlere veya e, çay tabaklarına, yemliklere, belirli yerlere kuşunuzun sevdiği yemleri koyarsanız oralardaki e, yemleme ihtiyacını oradan görecektir. Uçmayı mutlaka yaptırın arkadaşlar. Kafeste bağlı kalmasın. Muhabbet kuşumuzu günde ortalama iki saat uçurmamız gerekiyor. Yani dışarıda iki saat serbest zaman geçirmesi gerekiyor. Odanın içerisinde dışarıda dedik de mesela bunu dış ortamda yapmayın. Yani dışarıda tamamen tamamen sokakta yapmayın. Uçtuğu zaman kolay kolay gelmez muhabbet kuşları ve dışarıda da yemlerini bulabildikleri sürece yaşarlar. Yemlerini bulamazlarsa maksimum dördüncü günde e, açlıktan ölebiliyorlar. Bunun haricinde mutlaka kafesinizde e, pek fazla aksesuar olmasın. Muhabbet kuşları aksesuarlara takılıp da ayakları incimesin, kanatları incimesin. Bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Evet, birçok muhabbet kuşu besleyen arkadaşlarımız var. Bunlara dikkat ederse muhabbet kuşlarıyla uzun zaman geçirirler. Dediğimiz gibi asla ve asla konuşturacağınız muhabbet kuşunda ilgiyi eksiltmiyorsunuz. Yani ortalama beş kere günde beş kere yarım saat aralıklarla, yani yarım saat vakit geçirmek şartıyla günde minimum beş kere alırsanız elinize rahat bir şekilde konuşmayı öğretirsiniz. Her seferinde söylediğim gibi mutlaka ve mutlaka yavru muhabbet kuşu, yeni yeme düşmüş muhabbet kuşu alırsanız çok rahat konuşmaya adapte olabiliyorlar.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı buna göre yazınız. Anketimize katılınız. Kanalımıza abone olunuz. Diğer videolarımıza bakınız. Sormak istediğiniz soruların cevapları diğer videolarımın içerisinde mutlaka vardır. Arama butonuna bastığınızda oradaki soruyu yazıp ona göre ilgili bir video çıkacaktır. Buradan izleyip öğrenebilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar.